Wall Street ve Bitcoin. Sonunda o büyük buluşma gerçekleşti. Herkes bunu bir zafer olarak kutluyor. Peki ya bu bir zafer değilse? Ya bu çok daha sinsi bir planın sadece ilk adımıysa? Gelin bugün yatırımcı Simon Dixon'ın bu konudaki açıkçası oldukça kışkırtıcı tezine birlikte bakalım. Simon Dixon söze çok ama çok iddialı bir uyarıyla başlıyor. Diyor ki, mümkün olduğu kadar çok Bitcoin biriktirmek için beş yıllık bir yarıştasınız. Önümüzdeki beş yıl gibi bir beş yıl daha asla olmayacak. Bakın bu laf çok önemli. Çünkü bu sadece bir tahmin değil, Dixon'ın bütün analizini üzerine kurduğu temel bir alarm zili aslında. E, bu da bizi tam olarak bugünkü konumuzun merkezine getiriyor, değil mi? Yani Wall Street'in Bitcoin'e hoş geldin demesi, bu gerçekten kutlanacak tarihi bir zafer mi, yoksa her şeyi kontrol altına almak için kurulmuş inanılmaz zekice bir tuzak mı? Hadi şimdi bu tezin derinliklerine dalalım. Dixon'a göre hikaye burada bambaşka bir hal alıyor. Hani hepimiz Wall Street'in piyasaya girmesini bir meşruiyet kazandık adımı olarak görürüz ya. İşte Dixon buna tamamen karşı çıkıyor. Ona göre bu bir meşruiyet değil, tam tersine her şeyi ele geçirmek için planlanmış çok hesaplı bir saldırı aşaması. Bakın bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Ana akım görüş ne diyor? Wall Street Bitcoin'i meşrulaştırıyor. E T F'ler sayesinde artık herkes kolayca alabilir, fiyat yükselecek. Kulağa harika geliyor, değil mi? Ama Dixon'ın görüşü tam tersi. O diyor ki, hayır, bu bir saldırı aşaması. E T F'ler sizin Bitcoin'inizi almak için bir araç. Fiyatı da sizi bu sisteme çekmek için bir yem olarak kullanıyorlar. Aradaki fark dağlar kadar. Aslında bütün mesele şu. Herkes fiyata bakarken Dixon, peki ya mülkiyet kime geçiyor diye soruyor. İşte en kritik soru bu.
Peki bu nasıl oluyor? Dixon diyor ki, bir şirket halka açıldığı anda, yani Wall Street'ten para aldığında oyunun kuralları tamamen değişir. O şirket artık sizin sevdiğiniz, güvendiğiniz Bitcoin şirketi değil. O artık Wall Street'in bir varlığı. Yani direksiyona onlar geçiyor ve araba artık onların istediği yöne gidiyor, sizin istediğiniz yöne değil.
Peki bu saldırının ilk adımı neydi? Dixon buna Choke Point iki nokta sıfır operasyonu adını veriyor. Hatırlarsınız, kripto dostu bankalar bir bir battı, büyük kripto şirketleri çöktü. Dixon'a göre bunların hiçbiri tesadüf değildi. Bu, sektörü bilerek zayıflatmak, ortalığı karıştırmak ve sonra da BlackRock gibi devlerin kurtarıcı rolüyle sahneye çıkması için yolu temizlemek adına yapılmış organize bir hareketti.
İyi de Wall Street sizin, benim Bitcoin'lerimizi nasıl ele geçirebilir ki? İşte Dixon'a göre bunun çok net bir planı var. Ve işin en ürkütücü kısmı ne biliyor musunuz? Bu planın bir deneme sürümünü, yani beta testini geçtiğimiz yıllarda hepimiz canlı yayında izledik.
Bu test alanı Celsius'un iflasıydı. Biliyorsunuz Simon Dixon da oradaki en büyük alacaklılardan biriydi. Yani bu süreci bizzat içeriden yaşadı ve diyor ki orada yaşananlar Wall Street'in el koyma stratejisinin birebir provasıydı. Yani biz aslında filmin sadece fragmanını izledik.
Peki bu el koyma süreci nasıl işliyor? Bakın, adımlar hem çok basit hem de gerçekten acımasız. Şöyle düşünün, siz Bitcoin'inizi bir platforma yatırıyorsunuz. Güzel. Sonra bir gün o platform iflas ettiğini açıklıyor. İşte asıl olay burada başlıyor. Mahkeme diyor ki, senin Bitcoin alacağın var, evet, ama biz bunu iflas günündeki, yani piyasanın en dip olduğu zamanki dolar değerine sabitliyoruz. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Siz Bitcoin'in gelecekteki bütün potansiyel artışını kaybediyorsunuz. Ama iflas masasını yöneten avukatlar, fonlar, onlar o Bitcoin'leri tutmaya ve fiyat yükseldikçe para kazanmaya devam ediyor. Size de enkazdan geriye ne kalırsa o veriliyor. İşte bu bizi bütün meselenin özündeki tehlikeye getiriyor. Bitcoin borç senedi. Yani İngilizcesiyle I O U, I O U, sana borçluyum senedi. Siz bir E T F aldığınızda ya da bir platforma Bitcoin yatırdığınızda aslında Bitcoin'in kendisini almıyorsunuz. Siz sadece o kurumun size bir Bitcoin borçlu olduğuna dair bir kağıt alıyorsunuz. Ve bir iflas durumunda o kağıtla Bitcoin'in kendisi aynı şey olmuyor. Siz sadece bir alacaklıya dönüşüyorsunuz ama varlığın asıl sahibi onlar oluyor.
Peki ama neden? Yani neden bu kadar büyük, bu kadar karmaşık bir plan yapılsın? Dixon'a göre cevap, Bitcoin'den çok daha büyük bir yerde, yani mevcut finansal sistemin tam kalbinde yatıyor. Her şey bu sistemin kaçınılmaz çöküşüyle ilgili.
Dixon, mevcut küresel para sistemini çok net bir şekilde tanımlıyor. Borca dayalı bir Ponzi şeması. Yani nasıl işliyor bu sistem? Bütün para borç olarak yaratılıyor. Ama bir sorun var. Alınan borcun faizini ödemek için gereken para piyasada yok. Peki o para nasıl bulunacak? Tabii ki daha fazla borç yaratarak. Dixon'ın benzetmesi çok iyi. Bu, sürekli daha da hızlanmak zorunda olan bir bisiklet gibi. Durduğu an devrilir. Ve bu sürekli borçlanma döngüsünün sonu nereye varıyor? Dixon'a göre bu kaçınılmaz bir zincirleme reaksiyon. İlk adım, sürekli daha fazla borç yaratılıyor. Bu neye yol açıyor? Aşırı servet eşitsizliğine. Varlığı olanlar zenginleşirken maaşlı çalışanlar yerinde sayıyor. E bu devasa uçurum neye sebep oluyor? Kaçınılmaz olarak toplumsal huzursuzluğa. Peki devletler bu kaosu nasıl yönetecek? İşte dördüncü ve son adım. Tam gözetim devleti. Yani C B D C'ler, dijital kimlikler, kontrolü sağlamak için her şey mubah hale geliyor. Bu devasa kontrol mekanizmasının merkezinde ne var peki? Dolar. Simon Dixon'ın tanımı çok çarpıcı. Dolar bir silah kanıtı ağıdır diyor. Yani bu sadece bir para birimi değil, arkasında hem finansal hem de askeri güçle desteklenen küresel bir hakimiyet sistemi var. Peki Dixon'ın çizdiği bu karanlık tablodan bir çıkış var mı? Ona göre evet, var. Tek bir can kurtaran sandalı var ve onun adı da Bitcoin.
Ama hemen belirteyim, Dixon'ın bahsettiği Bitcoin, borsalarda alıp sattığımız, fiyatı inip çıkan o spekülatif varlık değil. Onun için Bitcoin'in asıl devrimi fiyatta değil, tek bir kelimede gizli: kişisel saklama, yani self-custody. Ne demek bu? Paranıza aracısız, kimseden izin almadan gerçekten ama gerçekten sahip olabilme gücü. Mesele spekülasyon yapmak değil, mesele egemenliğinizi ilan etmek. Peki bu kişisel saklamanın gücü ne? Birincisi, bu gerçekten sahip olabileceğiniz tek para türü. İkincisi, kimseden izin almadan harcayabileceğiniz bir para. Mevcut bankacılık sisteminden, hani şu suçlu olduğun kanıtlanana kadar şüphelisin sisteminden bir çıkış yolu. Aslında bu, borca dayalı sistemi toptan boykot etmek demek. Ve tabii ki hem enflasyona hem de az önce konuştuğumuz o el koyma planlarına karşı en büyük korumanız. Ve Dixon burada hayati bir ayrım yapıyor. Diyor ki, Bitcoin'i birikim olarak kullanmakla yatırım olarak kullanmak arasında geceyle gündüz kadar fark var. Bakın, Bitcoin'i kendi cüzdanınızda, kendi anahtarlarınızda tutuyorsanız bu birikimdir, bu güvendir. Sizin anahtarlarınız, sizin paranız. Ama ondan biraz faiz, biraz getiri elde edeyim diye üçüncü bir tarafa, bir platforma emanet ettiğiniz an o artık bir birikim değil, yüksek riskli bir yatırımdır. İşte o an sizin anahtarınız değil, sizin paranız değil kuralı devreye girer. Ve tam da kaçmaya çalıştığınız o sisteme ve onun risklerine geri dönmüş olursunuz.
İşte tam da bu kritik ayrım bizi Dixon'ın belki de en çarpıcı öngörüsüne, yani hepimizin yapmak zorunda kalacağı o büyük seçime getiriyor.
Dixon'a göre yakın gelecekte toplum üç ana sınıfa ayrılacak. Birinci sınıf, evrensel temel gelir sınıfı, yani tamamen devlete bağımlı, gözetim ekonomisi içinde yaşayanlar. İkinci sınıf, Wall Street varlık sınıfı. Geleneksel varlıkları var, kağıt üzerinde bitcoinleri var ama her şeyleri eski finansal sistemin içinde, yani başkalarının kontrolünde. Ve üçüncü sınıf, kişisel saklama sınıfı. Kendi bitcoinlerine doğrudan sahip olan, bu kontrol sisteminin dışında kalmayı başarmış çok küçük bir azınlık. Yani anlayacağınız bu sadece bir para tercihi değil, adeta bir hayat felsefesi seçimi.
Peki bu seçimi yapmak için ne kadar zamanımız var? Dixon'a göre hiç de fazla değil. Hani en başta söylediği bir şey vardı ya, işte o sayı sadece beş yıl. Bu fırsat penceresi kapanmadan ve sistemin kuralları geri dönülmez bir şekilde değişmeden önce herkesin kendi yolunu seçmesi gerekiyor.
Sonuç olarak Simon Dixon'ın anlattıkları aslında bir finansal analizden çok daha öte bir şey. Bu hem bir uyarı hem de bir eylem çağrısı ve hepimizi çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Geleneksel sistemin içinde kalarak onun bir parçası mı olacaksınız, yoksa Bitcoin'le bu sistemden çıkıp kendi yolunuzu mu çizeceksiniz? Dixon'a göre gelecek tam da bu soruya vereceğimiz cevaba göre şekillenecek.